Yani paylaşılamama durumuna yol açacak her şey. Yani teknoloji hayatımıza girse de e, girmese de, alsak da almasak da bir şekilde şey paylaşımı engelleyen bir durum aslında teknoloji.
Katiyen değil. Hani nasıl hemen böyle? <laughs> Katiyen değil. Ya teknoloji kelimesinden çok fazla anlam yüklediğimiz kelimelerden birisi haline geldi teknoloji. TÜBİTAK'ın yayınladığı bir kitap var. doksan sekiz yılında falan bir yabancı yazarın ismini hatırlayamıyorum şu anda. Teknolojinin tarihi diye. Teknolojinin tarihi aslında ilk taşı yonttuğumuzda başlıyor. Yani teknoloji e, temel olarak şu işe yarayan bir e, yapı. İnsanların farklı nesne, objeleri bir araya getirip yeni yararlı objeler haline getirmesini sağlayan bilim dalı teknoloji veya işte ne diyeyim eylem dalı teknoloji. Teknolojiyi biz bugün kendi asıl anlamının çok ötesinde anlamlar yükler hale geldik. Tek, ne teknolojiyi çok iyi bilmek ve tanımak bir marifet ne de teknolojiden uzak kalmak bir marifet.
Ve de uzak kalmak.
Çünkü uzak değiliz teknolojiden. Yani kullandığımız ve yaşadığımız her şey, yani işte ütü de ciddi bir teknoloji ürünü, buzdolabı da ciddi bir teknoloji ürünü.
Hayatımızın içinde tabii nasıl uzak olabiliriz? Tabii. Yarın öbür gün robotlar girecek mutfağımıza, o bizim için en güzel teknoloji ürünü olacak.
Robotlar çok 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 yok.
<laughs> Az önce.
Robotlar yok mu?
Kesinlikle, kesinlikle.
Mutfakta robotlar var diye biliyorum ben.
Mutfak robotu var değil mi?
Hayır öyle değil.
Evet, her haneye girecek.
Yemek yapan bize, evi temizleyen, ütü yapan
Her hanede olacak.
Olur olur.
falan.
E şimdi fırınlar, akıllı fırın diye bir model başladı. Üzerine tarif var.
Tabii.
Hatta işte yemek türüne göre pişirme süresini kendisi belirliyor.
Ne kadar akıllı o da ayrı bir konu yani. Hani benim aklıma çok uymaz.
Benim damak tadımı nereden bilecek arkadaşım?
En yararlı alan mutfağa girmesi robotların bence. En, en yani.
Robot bence de çok yararlı. Yani katılıyorum.
Aynen öyle değil mi?
Tabii tabii. tabii.
Sonuçta ağzımızın tadı düzelecek.
Ha şöyle bir...
<laughs> Böyle çok büyük bir taş oldu değil mi?
Eyvahlar olsun. Bu fena bir taştır.
Yok.
Şimdi kitabın ismini buldum.
Başım falan acıyor sanki.
Bu arada onu da söyleyeyim. Ee, TÜBİTAK'taki seksen sekiz yılında çıkmış The Evolution of Technology.
seksen sekizmiş bak.
Sen de bayağı eskimişsin Doruk'tan.
Zaman çabuk geçiyormuş sorma ya.
George Basalla. Çevirmeni de Cem Soydemir. Ee, Teknolojinin Evrimi TÜBİTAK yayınlarından çıkmış. Güzel de bir kitap. Ee, ben de hatırlıyorum bu kitabı.
Evet evet çok.
Bayağı kalın bir kitaptı. Kalın olduğu için ben okumadım onu, vazgeçtim.
Ben özet geçtim o. <laughs> Yok hayır. Okudum dört yılda falan bitti diye böyle yok hayır öyle değil de.
Summary nokta com'u sen biliyor musun?
Özet mi geçtin, dört yılda mı bitti?
Biliyorum. Yok dört yıl yani ya işte elimin altındaki kitaplardan biridir benim kütüphanemde.
Hangisi? Şöyle, şöyle bir göz gezdirelim.
Yok yani sevdiğim bir kitap teknolojiye bakış açısı itibariyle.
Doruk'tan iyi kitap okur. Yani benim gibi değildir.
İyi kitap.
Ben okur değilim, yazarım ama o kitap okur.
Evet. İyi, iyi, iyi kitap okurum ben.
Kesinlikle.
İyi kitapları yani kötüleri okumuyorum.
Farkındayım.
<laughs> Sadece iyi kitap okurum onu diyeyim.
Benim kitabımı okumuş muydun diye.
Diğerlerine göz gezdiriyoruz.
Senin kitabı okumaz mıyım?
Evet. Atıf Bey'in böyle bir kitabı var biliyorsunuz değil mi? Atif Ünaldı'nın Türk İnternet Tarihinin
Biliyorum biliyorum.
<laughs> Türk
Biliyorum. İmzalı
Türk
İnternet'in kısa tarihi.
olarak gönderdiğinde okuyacağım.
İnternet Kısa Tarihi. Şöyle gösterelim.
Hemen şimdi imzalayacağım
Evet.
Evet, sizlere imzalı olarak vereceğiz.
sana Doruk'tan. Böylece ben kitap göndermem, kitabı gelir alırsın diye.
Tamam yaşasın. Gelir alır.
<laughs>
<laughs> Güzel. Güzel.
Evet. E, teknolojinin bu noktasından baktığımız zaman işte ben işte hani Türkiye'deki interneti biraz anlatmak istedim. Tabii Türkiye'deki internetin aslında ilk başlangıcı hani bilgisayarın Türkiye'ye girmesiyle başlıyor. Ne zaman?
Yok çok çok gittin geri ya.
Bence güzel bir tarih. Yani başlamak için, milat için güzel bir tarih.
Yani A, A, şimdi ağ teknolojilerinin kullanımı açısından değerlen, yani network üzerinden
Evet.
Bilgisayar olmasaydı internete nasıl girerdik biz?
değerlendirirsen
<laughs>
Yani karayollarına ilk defa gelmiş değil mi?
şu anda bilgisayardan mı giriyorsun internete?
Evet. Şuradan başlayalım mı?
Başlat, anlat tarihi.
Başlayalım. Haydi bakalım.
Hatırlıyor musun? Karayollarına gelen ilk bilgisayar.
bin dokuz yüz altmışlar falan mıydı?
Evet.
Yılını hatırlamıyorum.
Evet.
elli yedi, elli dört,
Evet, evet.
altmışlar.
altmışlar mı?
altmışlar, altmışlar.
altmışlar. Ee, Türkiye'ye ilk
Karayollarına.
Karayollarına.
gelen bilgisayar budur. Ee, karayollarına gelmiş. Ee, ne kadar ilginç yalnız karayollarında böyle bir bilgisayarın olması.
Böyle bir şeyin olması.
No, yani bu ekiplerle ilgili bir şey biliyorsun. O tarihte e, karayollarının bunu, bu bilgisayar modeli hatırlamaya çalıştım da hatırlayamadım.
Çok da şık görünümlü bir şeymiş.
I B M'in bir bilgisayarı.
Hemen ona bakarız. Şöyle bir şey.
E, getiren ekip çok, o çoğu ODTÜ'lü mühendislerden kurulu hmm. bir ekip var orada ve hani biraz aslında kendi meraklarıyla, yönetimin iknasıyla böyle bir hamle yapıyorlar. Türkiye için çok da hayırlı oluyor yani.
Hayırlı oluyor.
Ben şunu merak ediyorum. O dönemlerde altmışlarda yetmişlerde böyle şeytanın doldurduğu böyle bir takım yerler varmış. Yani hiç e, konuyla aslında çok alakalı olmayan bir anda.
Göz, gözükmeyen veya yani.
Evet, yani hani daha böyle e, başka yerlerden bekliyor. Şimdi ama her şey çok rayında gidiyor. Yani hani mesela alakasız bir anda e, atıyorum e, yanlış anlaşılmasın, Malatya'daki belediye bir teknolojik atılım yapıp böyle herkesi geçemiyor. Yani öyle bir dünya neden yok? Yok mu daha doğrusu?
Ee, yani bunu ben rayında gidiyor diye görmüyorum. Sadece şey bugün hani
Ben de tırnak içinde rayında dedim zaten.
tamam süper. Ee, şey sıkıntısı var sanıyorum orada. Yani ha, bu oyun alanı benim, bu oyun alanı benim diye herkes kendi oyun alanını çok belirlemiş ve hani kendi çöplüğümde çok mutluyum. Oradan alırım bilgiyi, buradan alırım bilgiyi şeklinde bir yaklaşımla profesyonel hayatta da böyle davranıp yaşıyorlar gibi, kamu da böyle davranıp yaklaşıyor gibi geliyor bana.
Doğru.
O tarihlerde öyle değilmiş yani. O tarihlerde e, daha büyük bir e, yapılacak işler dünyasının içerisinde herkesin bir şeyler yapma heves ve heyecanı varmış. O yüzden işte karayolları önündeki gibi birçok ilginç projenin ya niye buradan çıkmış ki bu, başka daha makul işte bir yerden duysaydık şaşırmazdık diyeceğiniz yerden çıkmadığını görüyorsunuz. Bence bugün de buna ihtiyaç var. Yani çok sık eskittiğimiz kelimelerden biri inovasyon da buradan geçiyor gibi geliyor. Yani yaptığınız işi sürekli aynı şekilde yapmanın artık bir esprisi yok gibi geliyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu haftaki şey gördün mü? Harvard Business Review'in e, şeyini.
Görmedim.
E, inovasyondan bahsetmeyin artık diyor.
E yani ona geldi.
Yani hani artık inovasyon çünkü anlamsız bir kelime haline geldi. İçi boşaldı galiba biraz.
Aynen. Yani birçok işte demin teknolojiden de bahsettik. Kelimeleri çabuk eskitmeyi seviyoruz biz.
No.
Peki bu şeyin gelen bu bilgisayarın karayollarına, o ilk bilgisayarın programladığı dili mi neymiş programlama?
O, o yanlış bilgi veririm.
O zaman.
Fortran.
Ee, Fortran olma ihtimali, ben Fortran bile değil. Yani şunu biliyorum, üzerinde delikli kartların kullanıldığı ee, ve e, bugünkü anladığımız anlamda standart yazılım kodlamalarının yapılmadığı, yani aslına bakarsanız temel olarak o gördüğünüz bir oda, yani bir neredeyse yarım oda büyüklüğündeki bilgisayarın temel olarak yaptığı işlem matematik işlemlerini hızlandırmak.
Evet.
Yani işte hesap işlemlerini hızlandırmak, toplama, çarpma, bölme gibi çoklu adette yapılan işlemleri hızlandırmak. Yani bilgisayar dediğimiz zaman bugünkü işte bizim cebimizde taşıdığımız bir telefonun işlem yeteneğine, kapasitesine dahi sahip olmayan bilgisayarlardan bahsediyoruz o tarihlerde. Boyutları ne kadar büyük olursa olsun. Allah'tan aynı orantıda büyüyerek gitmemiş de küçülerek gitmiş. Yani <laughs> işlem gücü arttıkça büyüdüğünü düşünebiliyor musunuz?
Değil mi? <laughs> Şu an
Evet, evet, evet.
Mahallece bir bilgisayar aldık. <laughs> Muhtara koyduk, kullanıyoruz.
ne yapıyor? Her şeyi yapıyor.
Eyvahlar olsun.
Her şeyi yapıyor diyor.
iPhone kadar bir şeyler yapıyor falan diye.
Ama şimdi izleyeceğiniz V T R'de görün, görün bakalım neler var. Çok enteresan bir V T R'miz var yine. Yeni nesil bir şey. Teknolojik ürün.
Hadi bakalım.
İzleyelim hep beraber. Piyasaya yeni çıkan dokunmatik ekran şekil değiştirebilme özelliğine sahip. Bu arayüz sayesinde düğmeler, kılavuzlar ve şekiller ekrandan yükselerek parmaklarla hissedebilir hale geliyor. Dokunmatik ekranın yaratıcısı şirket bu işlevi mikrosıvı teknolojisiyle yaratmış. İşlevi biten düğmeler tekrar dokunmatik ekranın içine gömülüyor. Dümdüz, şeffaf, dinamik bir yüzeyden oluşan ekran var olan bir katmanın yerini alması sayesinde ekrana ekstra kalınlık getirmiyor. Kullanıcılara normal bir klavye kullanıyormuş hissi veriyor. Nasıl bir teknolojik ürün sizce?
Ya bu çok korkunç değil mi? Ya ben mi korkuyorum bundan bilmiyorum ya.
Niye kabarması falan mı? Nesi?
Evet hani yani neden ki?
Morph oluyor değil mi böyle? Tam basacaksın tuş gidiyor.
<laughs> Niye ki? Yani hani ya mutlaka kullanım kolaylığı ama ben çok eskiden şey derdim.
Kullanım kolay.
Hatta bunu konuşmuştuk. Hani ben mesela bugünü pembe görmek istiyorum ve muz kokusu istiyorum ya da istiyorum üzüm kokusu istiyorum falan.
Hmm.
Hani buna yaklaşıyoruz ve ben bunu hani söylediğim zaman on sene önceydi. E şimdi evet ya bu çok kork, böyle kalbim falan çarpıyor.
Yaklaşıyoruz, evet.
Benim için çok korkunç bir şey. Ya mutlaka çok kolaydır kullanımı ama
Be careful what you wish for.
Rüyada mıyız acaba?
hani bir, evet yani bir şey kabarıp da onu hissetmek falan
Evet, evet, evet. Ben de şey hissi uyandırdı ya, bu patlatmayı sevdiğimiz şeyler vardır ya.
gerekli midir ya o kadar?
Tabii tam patlatacaksın kaçıyor falan.
Hmm, evet, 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 evet.
<laughs> Evet yani o kaplama adını da bilemedim.
<laughs>
Pat pat diye geçiyor galiba onların ismi.
Evet, patlarlar, doğru.
Onun e, şeyi yazılımı da yapıldı. Yani böyle pat
E sürekli hepsinde patlatmak istersin her birini şöyle değil mi?
Evet evet var, gördüm. Sürekli bu harflere basıyor. Allah'ım patlamıyorlar diye. <laughs> Koşuyor.
Al sana dokunmatik ekran.
Fakat üzerinden çok ilginç oyun teknoloji falan da geliştirilebilir yani.
mutlaka gelişecektir.
Kesinlikle.
Bu şey vardır ya, sincapın
Tepesini vur. <laughs>
Ha evet doğru.
kafasına vurma şey. şey. <laughs>
En iyi çocuk oyunlarından biridir, telefonlarda olur o.
Ya ben daha tam dokunmatik ekranı çözememişken bunun çıkması Bayağı güzel olmuş.
İşte dokunmatik ekranlardan kurtuldun artık.
<laughs> Evet.
Dokunmatik ekran diye, diye bir şey yok.
Evet.
Tuşlar oluyor ve
Evet.
Evet, evet.
yok oluyorlar. Öyle bir şey var. Şimdi bu küçük bilgiyi hemen ekleyelim.
Daha iyi kurtulmuş olmak.
bin dokuz yüz altmış yılında Karayolları Genel Müdürlüğü'ne gelmiş I B M altı yüz veri işlet veri işleme makinesi, Data Processing Machine adlı bilgisayar on iki yıl kullanılmış ve elektrikle çalışan ve elektronik veri iletişimi kapasitesine sahip yüz altmış iki metrekarelik bir alana sığan ve ağırlığı otuz tonluk ilk bilgisayar ENIAC'tan tam on beş yıl sonra edinilmiş, Türkiye'ye gelmiş.
altmıştan mı? Evet.
Ee, Türkiye'de dördüncü bilgisayar ise Devlet Planlama Teşkilatı'na gelmiş. Ondan sonra İTÜ'ye iki tane bilgisayar gelmiş. iki ve üçüncü bilgisayar. Dördüncü bilgisayar da e, Devlet Planlama Teşkilatı'na gelmiş.
Sonra
Bu e, şöyle de bir enteresan şey var. Bu çapta, yani işte kurumsal bilgisayar diyelim artık o tarih itibariyle. Bu çapta bir bilgisayara sahip olan ilk yirmi otuz ülkeden de birisi Türkiye. Yani
Türkiye.
Hmm.
Aa.
bu anlamda böyle bir şey de var. Hani yirmi otuz az mı diye düşünebilirsiniz ama gerçekten o tarih
İyi, iyi.
O tarih için önemli.
itibarıyla e, epey de hızlı bile sayılabilir. Hoş sonra <laughs> devamında aynı hızla devam etmemiş işler ama e, sonra da özellikle altmışların ikinci yarısından itibaren yetmişlerin başıyla birlikte e, silahlı kuvvetlerin çok ciddi anlamda büyük bilgi işlem merkezleri kurduğunu biliyoruz.
Tabii.
Her ne kadar hangi teknolojileri ve hangi bilgisayarları tercih ettiklerini bilmesek de e, seksenlerle birlikte de kurumsal bilgisayar kullanımı bütün sektörlerde hızla artan bir alışkanlık haline geldi.
Evet, yani kurumsal bilgisayar işi aslında önemli bir işlerden birisi ama burada şeyi de görebiliyoruz biraz. Sanki teknolojiyi kimler takip ediyor? Önce Karayolları Genel Müdürlüğü, arkasından işte İTÜ, ondan sonra Devlet Planlama Teşkilatı'nın gelmesi bence e, çok da şans eseri değil ama e, Karayolları bir daha aynı şeyi gösteremedi.
E tabii değil, değil.
Keşke göster, göstermeye devam etseydi.
Belki de bizim haberimiz yok. Yani çok da hani günah da almayalım.
Performans. <laughs> Doğru.
Hani anlat, anlatamamak da
Şu, şu olursa çok şaşırabilirim.
Ne?
Ee, insansız araçlarla ilgili teknolojinin tabii arkasında çok ciddi bir altyapı oluşturmak gerekiyor.
Oh.
Yakın bir zamanda o söz konusu oluyor.
Oh.
Çok kısa zaman, zaman kaldı.
O
geldi geldi.
Oh. Tabii
Var
benim için çok güzel
Kali,
yani böyle bir
tabii biliyorum.
olacak.
Geçen
Kaliforniya
Hmm, evet.
programda konuştuk bunu.
eyaletinde
Sayın Cumhurbaşkanımız
Tabii tabii.
Evet.
bindi.
gezdi tabii.
Geçen programda konuştuk.
Kaliforniya eyaletinde şu an oylanıyor. Şey yani
Gerçekten.
Kaliforniya birinci olacak.
İşte biraz önce bahsettiğin şey yani.
birinci olacak.
Hakikaten ürkütücü şeyler.
Tam, tamamı şoförsüz e, araçlar olacak. Kaliforniya bütün eyalette.
Daha güvenli.
Ha ben şey kendimi şimdi siz konuşuyorsunuz böyle de şeyde kalmıştım ben en son. Ee, işte bir oyun konsolunun joystick'inde titreşim varken
Aha.
İyi işte update, update etmek lazım siz demek ki.
ben daha geçenlerde bunu e, keşfettim çünkü.
<laughs>
Hani diyorum ya çok çok eskilerde kaldım. Onu bile elimden fırlatırken hani bunların bu kadar böyle hani dokunmatik, o onu oluyor, bu araba onu kullanıyor falan.
Bu denli şey.
Ne yapıyoruz yani bu hani nasıl bir ilerleme?
Ya
Çok hızlı değil mi? Ya da hani ben mi çok geride kalıyorum? Ya kesin zaten garanti ben geride <laughs> kalıyorum da.
geride kalmakla ilgili bir şey değil ya. Bu bize hızlı geliyor çünkü daha çok haberimiz oluyor. Bence değişen tek şey e, iletişim çağında olmamızdan kaynaklı her şeyden çok çabuk haberdar olmamız.
Hı hı.
Yoksa hızın bu kadar değiştiğini düşünmüyorum. Algımızın değiştiğini düşünüyorum. Yani bin dokuz yüz ile bin dokuz yüz on arasındaki üretim teknolojisi gelişimine bakın. Fabrikaların seri üretimin gelişimine bakın. Bugünkü on yıllık birimden kendi dönemi için daha yavaş değil belki.
Doğru.
Bugün sadece haberdar oluyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Çok yani hep şeyi diyorum ben. E, uçak kazaları oluyor aman uçak çok tehlikeli. Ya her inen uçaktan haberimiz olsaydı <laughs> bu kadar şaşırmazdık uçak kazalarına. Yani ne kadar az olduğunu duyardık ama haber o ilginç olan yeniyi duymak artık belki.
Tabii, tabii, tabii.
Evet, kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederiz. Programımızın sonuna geldik maalesef. Ağzınıza sağlık
Biz teşekkür ederiz.
Çok keyifliydi.
Dorukhan Türker. Çok teşekkür ederiz Yeliz Akkaya, katıldınız. Çok, çok hoş bir
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
sohbetti. Tekrar tekrar. Evet, haftaya aynı gün ve saatte yepyeni bir e, Tekno Sinerji ile karşınızda olacağız tekrar. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.
İyi akşamlar. Sine beş Haber'e hoş geldiniz. Sayın seyirciler, Anayasa Mahkemesi tarihi kararını açıkladı. Mahkeme, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün görev süresinin yedi yıl olduğuna karar verdi. Yüksek Mahkeme, Abdullah Gül'ün ikinci kez aday olabileceğine de hükmetti.
Değerlendirmesi mahkeme kararı neyse odur.
Mahkeme kararını açıklamadan hemen önce böyle demişti Cumhurbaşkanı Abdullah Gül. Bu konuşmadan birkaç dakika sonra Anayasa Mahkemesi aylardır merakla beklenen kararı açıkladı.
Allah, kestiniz mi?
Yüksek Mahkeme Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün görev süresinin yedi yıl olduğuna karar verdi. Mahkeme Abdullah Gül'ün ikinci kez aday olabileceğine hükmetti. Uzun bir süredir tartışmalara neden olan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün görev süresiyle ilgili düğüm çözüldü. Anayasa Mahkemesi heyeti Cumhurbaşkanı seçimi kanunu için açılan davayı esasdan görüşmek için saat dokuz otuzda toplandı. Yüksek Mahkeme öğle saatlerinde kararını açıkladı. Mahkeme heyeti Cumhurbaşkanı Gül'ün görev süresinin yedi yıl olduğuna oy çokluğuyla karar verdi. Kararda Gül'ün ikinci kez aday olabileceği de belirtildi.